Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi oluşumlarına göre yağış şekillerini işleyeceğiz. Oluşumlarına göre yağış şekilleri derken ne demek istiyorsunuz hocam? Oluşumlarına göre derken bir hava kütlesinin yağışa giderken yağış oluşmadan önce izlediği yol acaba ne? Yani güneş ışınlarının düşme açısına bağlı olarak havalar ısınırsa ve ısınmayla birlikte buharlaşmayla yükselen nem havaya doğru yükseldi, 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 konveksiyonel yağış oldu. Ya da nemli bir hava geldi, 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 dağlara çarptı, yamaç boyunca yükseldi, yükseldi, yağışa sebep oldu. Onun da adı yamaç yağışı, yani orografik yağış. Ya da sıcak ve soğuk havalar karşılaşırsa, sıcak hava ile soğuk hava karşılaşırsa sıcak hava hafiftir, soğuk hava ağırdır. Sıcak ve hafif olan hava soğuk havaya çarpıp yükselirse, yani soğuk havanın üzerinden yükselirse yükselen hava soğur, soğuyan hava küçülür ve yağmur başlar ya da kar başlar. Biz buna da cephe yağışı diyoruz arkadaşlar. O zaman geldim hemen konveksiyonel yağışla başlayalım. Konveksiyonel yağışlara biz arkadaşlar aslında yükselim yağışları da diyoruz. Ne diyoruz? Yükselim yağışları. Yükselim yağışlarında ısınan havanın yükselmesi. Isınan hava genleşir, hafifler ve yükselir. Ama soğuyan hava büzüşür, daralır, küçülür, ağırlaşır ve çöker. O zaman diyorum ki ısınan havanın, özellikle ekvatoral bölgeden söz ediyorum. Çünkü ısınma deyince benim aklıma önce aslında ekvatoral bölge gelecek. Ekvatoral bölgede mesela ısınmayla birlikte yeryüzündeki nemli alanlar buharlaşır, kurur ve yükselir. Yükselirse yükselen havanın neye uğradığını biliyorsunuz. Önce yükseldi. Hocam yükselirse ne olur? Yükselen hava soğur. Soğursa, yükselen hava soğursa küçülür, küçülür ve içindeki nemini taşıyamaz. Yağmur başlar. Yani biz buna konveksiyonel yağışlar diyoruz arkadaşlar. O zaman şunu diyebilir miyim? Ben bu yağışlara en fazla ekvatoral bölgede rastlayabilirim hocam. Doğru mu? Doğru. Peki Anadolu için de aynı zamanda ben İç Anadolu'da, Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'da ısınan havanın yükselmesi şeklinde de yorumlayabilir miyim? Yorumlayabilirim. O zaman ben bu yağışlara şunu söylüyorum. Bakın, sabah uyandığınızda hava çok açık. Havada hiçbir şey yok. Yağış diye bir olay yok. Beklemezsin ya bugün yağış olacak mı hocam? Olmaz dersin mesela. Sonra öğlene doğru hava ısınır, ısınır, ısınır. Bir anda ısınır.
Çok ısınır. Isınınca ısınmanın etkisiyle nem buharlaşıp yükselir. Yükselen hava ne yapar? Soğur. Soğuyan hava küçülür. Bağıl nemi yüzde yüze yaklaşır ve yüzde yüzü geçince artık yağış başlar. Biz buna arkadaşlar konveksiyonel yağış diyoruz. Hatta bu yağış öğleden sonra görüldüğü için genelde kırk ikinci yağışları da denir. Yani tecrübelere göre aslında işte yaklaşık otuz beş kırk gün boyunca bahar mevsiminde ya da bazen yaza kalabilir. Öğleden sonra olur mesela. kırk ikinci yağışları aniden bastırır, bir anda sel etkisi yapar. Ama yarım saat sonra baktığınızda hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Dikkat. O zaman diyorum ki ben bu yağışlara Türkiye'de kırk ikinci yağışları diyebiliyorum. Ama dünyada en fazla ekvatorda. Ekvatorda da en fazla ne zaman hocam? Ekvatorda en fazla ne zaman? Ekinokslarda. Hocam niye ekinokslarda? Çünkü yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde güneş ışınları ekvatora dik gelir. Ekvatora dik gelirse ışınlar ekvator ısınır. Ekvator sıcaktır. Ekvator en sıcak dönemlerini yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde yaşar. Isındıkça yükselir, ısındıkça yükselir, yükselir, soğur ve yağmur ya da kar başlar. Öyle düşünün. Ama kar diyemiyorum genelde, yağmur diyorum. Neden hocam? İlkbahar dönemlerinde. Bazen ilkbaharda böyle karla karışık olabilir ama çok yükselirse, ama genelde yağmur diyeceğiz biz bu yağış şekline arkadaşlar. Peki devam devam geldim orografik yağışlara. Hocam orografik yağış ne? Bakın şuradan hatırlayın. Orojenez vardı. Yani orojenez neydi? Dağ oluşumuydu. Yani orojenez dağ oluşumu. O zaman dağlarla ilgili olan bir yağış bulmam lazım. Dağların yamaçlarına çarpan nemli havalar geldi, çarptı, yükseldi, yükseldi, yükseldi. Zaten yükselen havanın hepsinin hikayesi aynı. Yani bir havanın yağış bırakması için mecburen soğuması lazım. Peki soğumanın koşulu ne? Yükselmesi lazım. O zaman diyorum ki nemli bir hava geldi, dağlara çarptı. Hocam dağlara çarptıktan sonra içeriye kaçabilir mi? Dağlar kıyıya paralel uzanırsa, yani şurası denizse dağlar da böyle uzanırsa içeriye kaçamaz. Neden? Dağlara çarpınca mecburen yükselmesi lazım. Ama dağlar kıyıya dikse, mesela Ege bölgesi gibi dağlar kıyıya dikse aralardan kaçıp gidebilir, yükselemeyebilir. Ama Karadeniz'de, Akdeniz'de, hele Doğu Karadeniz'de denizden gelen güçlü bir hava hiç şaşmaz, mecburen yükselecek ve yağışlara sebep olacak. Biz bunlara yamaç yağışı ya da orografik yağış diyoruz. Ne diyoruz? Bir daha söyle. Yamaç yağışı ya da orografik yağış diyoruz.
O zaman sıcak ve nemli bir hava kütlesinin, ama dikkat, içinde ne varacak? Nem olacak. Bakın içinde nem var. Nemli bir hava kütlesi bir dağın yamacı boyunca yükseldi, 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 soğudu. Soğuduktan sonra soğuyan hava küçüldü. Bağıl nemi yüzde yüzü geçti ve yağış başladı. Yağışın başlamasına, yani nemin yağmura, kara ya da doluya geçmesine, yani hal değiştirmesine biz yoğunlaşma ya da yoğuşma diyoruz arkadaşlar. Dünyada en fazla nerede bunlar? Dağların kıyıya paralel uzandığı yüksek dağ sırası. Mesela arkadaşlar bakın Amerika'da, Kuzey Amerika'da aslında kayalık dağları. Yine aynı şekilde Güneydoğu Asya'da Himalayalar. Yani geldi, çarptı ve yükseldi. Mesela muson yağışları. Aynı şekilde denizden gelen yaz musonları geldi, Hint Okyanusu'nun nemini getirdi. Hint karasına çarptı. Yani neye çarptı? Dikkat. Hatta sağ taraftaki haritamıza bakalım. Şurada geldi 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 Himalayalara çarptı. Yükseldi ve yükselince yağış başladı. Yağışı yeryüzüne bıraktı. Biz buna yamaç yağışı, orografik yağış diyoruz. Türkiye'de Doğu Karadeniz'de, Batı Karadeniz'de, Akdeniz'de çok. Ege bölgesinde çok nadir görülür evet, ama Ege'de de sık görülen bir yer var aslında. Neresi? Menteşeler. Yani Muğla Ege bölgesinde Menteşelerde dağlar kıyıya paralel. Dikkat. Tamam mı arkadaşlar? Bunu böyle yaptık. Geldim cephe yağışlarına. Hocam cephe yağışları ne? Bakın cephe yağışlarında sıcak ve soğuk hava kütleleri karşılaşıyordu hatırlarsanız. Sıcak olan hava nasıldı? Sıcak olan havalar nasıl hocam? Sıcak olan havalar hafifti. Hafif olan hava soğuk olan havaya, yani ağır olan havaya çarpınca bir pimpon topu gibi düşünün. Pimpon topunu bir yere çarptırdığınızda ne yapar? Zıplar. Sıcak olan hava da bir pimpon topu gibi. Hafif. Soğuk olan havaya çarptı. Çarpınca zıpladı yukarı. Zıplayınca yukarı doğru giderse zaten devamını getir. Yükselen hava ne olur? Önce soğur. Soğuduktan sonra küçülür ve yağmur başlar. İşte biz buna cephe yağışı diyoruz. Ancak bir tarafında sıcak, bir tarafında soğuk hava olması lazım. O zaman dünyayı şöyle bir düşünelim. Ekvatorumu şöyle çizdim. Şurası tropikal kuşak, şurası orta kuşak, burası da kutup kuşağı. O halde soruyorum size. Bana öyle bir yer söyle ki, bana dünyada öyle bir kuşak söyle ki altından sıcak, üstünden soğuk gelsin. Alttan sıcak gelsin, yukarıdan ne gelsin hocam? Yani ne gelsin? Soğuk gelsin. Ben kuzey yarımküre için bunu söylüyorum mesela. Kuzey yarımkürede orta kuşakta Türkiye'nin de içerisinde bulunduğu bu kuşak, Türkiye'mizi çizdim. Kuzeyden gelen bir hava nasıl olur? Soğuk olur.
Güneyden gelen bir hava nasıl olur? Sıcak olur. Sıcakla soğuk hava arasında kalıyoruz, hatırlayın. Cephe yağışları o zaman nedir? Orta kuşağa özgü. O zaman cephe yağışları özel konum mu? Matematik konum mu? Özel mi? Matematik mi? Matematik konumdur. Doğrudan o zaman diyorum ki matematik konumla, yani mutlak konumla birlikte oluşan yağış hangisi? Cephe yağışı. Çünkü orta kuşak diyorum bakın. Yani matematiksel bir ifade kullanıyorum aslında. Mutlak konumdan söz ediyorum. O zaman diyorum ki nem ve sıcaklık bakımından farklı özellik gösteren, yani sıcak soğuk, soğuk sıcak iki hava karşılaşırsa sıcak hava yükselirse yağış olur. Dünyada en fazla nerede olur? Orta kuşakta. Türkiye'de olur mu? Olur. Yunanistan, İtalya, Fransa, İran, Suriye, Japonya olur mu? Olur tabii ki. Orta kuşak seç yeter ki. Olayın mantığı bu. Güney yarımkürede Avustralya'da olur mu? Olur. Çok fazla sayamıyorum ülke. Neden? Belki Şili'nin güneyinde olabilir ya da Şili, Orta Şili. Neden? Çünkü güney yarımkürede orta kuşakta çok fazla kara yok. Olsa bile nerede olur? Okyanuslar üzerinde olur. Genelde okyanuslar üzerinde olur güneyde ama kuzeyde de bu ülkeleri daha fazla sayma imkanına sahip oldum. O zaman kalemi indirdim. Kısa bir tekrar ve örnek sorularla devam ediyoruz. Oluşumuna göre yağış şekilleri dediğim zaman ben soracağım, siz oradan cevap verin. Cephe yağışı matematik mutlak konumla ilgilidir. Doğru mu? Doğru. En fazla orta kuşaktadır. Doğru mu? Doğru. Amerika'da olur mu? Olur. Türkiye'de olur mu? Olur. İtalya, Fransa, Yunanistan olur mu hocam? İran var mı? Var. Japonya var mı? Var. Orta kuşak. Avustralya var mı? Var. Orta Şili var mı? Var. Güzel. Harika. Devam. Peki şu yağış şekli hangisi? Havanın ısınmasına bağlı olarak nemli yüzeylerin buharlaşmasıyla birlikte yükselen havanın yükseklerde soğuyup daralıp küçülmesiyle taşmasıyla meydana gelen yağışlardır. Özellikle ilkbaharda öğleden sonra yağar. Yani hocam ne zaman? Öğleden sonra kırk ikindi yağışları diye geçer. Hatta o yörelerde ıslanan insanlara o yöreyi bilmedikleri için ya da bazen küçük küçük yağdığında farkında olmadan ıslandığınız için size ahmak ıslatan da diyebilirler. Aslında o yağmura ahmak ıslatan da diyebilirler. O zaman ben bu yağışa, konveksiyonel yağıştan söz ediyorum tabii ki. Konveksiyonel yağışa kırk ikinci yağışları ve ahmak ıslatan diyebilirim arkadaşlar, dikkat. Ama bu yağışlar yüksek yerlerde, yani oldukça e, havanın geç ısındığı yerlerde ilkbahar değil de yaz mevsimine kaldığını görüyoruz. Yani mesela örnek veriyorum, Anadolu'dan örnek veriyorum, Türkiye'den mesela Erzurum'da, Kars'ta ben bu yağışları ilkbaharda değil de yaz mevsiminde arıyorum. Niye hocam? Çünkü Erzurum, Kars ilkbaharda ısınamıyor. Ne zaman ısınacak? Haziran'da, Temmuz'da ısınacak. Bu yüzden Erzurum, Kars'ta bu yağışlar yaz yağışları olarak bilinir ve yazlarda yağışlı olunca bitki örtüsü bozkır değil de aslında çayır oluyor. Dikkat arkadaşlar, çayır, büyük ot, büyükbaş, çernozyum topraklar gibi gibi. Peki geldim örnek sorumuza. Bakalım örnek sorumuza bize ne sorulmuş. Devam. Aşağıda verilen dünya haritasında bazı yerler işaretlenerek gösterilmiştir. Konveksiyonel yağışların en fazla görüldüğü yer yukarıdaki haritada işaretli alanların hangisidir? Konveksiyonel yağışlardan söz etmiş. Yani yükselim yağışları, yani yükselim yağışları, yani kırk ikinci yağışları ya da ahmak ıslatan. Sıcak yerlerde ışınların dik açıyla geldiği yerler genelde daha fazla. Dünyada ekvatorda daha fazlaydı. Ekinokslarda daha çok artardı bu yağışlar. Geldim. O zaman ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar üç oldu. Cevabım Ceyhan. Peki. Devam arkadaşlar. Sıradaki soruyla birlikteyiz. Yukarıda özellikleri verilen yağış biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Aslında yağış şekli değil mi? Yağış şekli hangisidir diyoruz. Sıcak ve nemli hava kütlesinin, dikkat, bir dağ yamacı boyunca yükselip soğuması. Sıcak ve nemli bir hava kütlesinin bir dağ yamacı boyunca yükselmesi. Sol tarafa bak, gel buraya, başka bir yere bakma. Sıcak ve nemli bir hava kütlesi dağın yamacından çarptı, yükseldi, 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 soğudu ve yağış başladı. Onun adı ne hocam? Orografik yağış, yani yamaç yağışı. İkinci madde, dünyada en fazla Amerika'da kayalık dağlarında, yani dağların büyük okyanusa paralel uzandığı yerler aslında. Ya da Güneydoğu Asya, yani Hindistan'dan, Himalayalardan bahsediyorum. Ülkemizde de Doğu Karadeniz'de, Batı Karadeniz'de, Akdeniz'de, Menteşeler'de. Ama en fazla nerede? En fazla nerede? Doğu ve Batı Karadeniz. Dikkat, geldim. Cevap nedir? Orografik yağış. Cevabımızı aldım. Tamam mıdır arkadaşlar? Problem var mıdır? Bence burada problem var mı? Hadi bakalım, var mı? Bence yok. Şimdi geldim. Yeni bir hap bilgi. Şimdi hap bilgimizde yoğunlaşma şekilleri. Hocam yoğunlaşma ne? Bakın arkadaşlar. Siz çıplak gözle baktığınızda mesela şu anda benim ders anlattığım bu stüdyoda acaba nem var mı? Şöyle baktığım zaman nem var mı? Göremiyorum. Ama nem olmasa her tarafımız kurur, çatlar. Havada nem var. Bu önemli bir nem. Su buharından söz ediyorum. Eğer bu su buharı nem gözle görülür biçime dönüşürse, yani bu nem yağmura, kara, doluya ya da yeryüzünde yüzeylerde çiğ, kırağı, kırç gibi hani yoğuşma biçimleri vardı. Gözle görülen biçime gelirse biz buna yoğunlaşma şekli ya da yoğuşma şekli diyoruz. Mesela sıfır derecenin altında. Hocam ne demek?
Eğer yoğuşmanın başladığı sırada sıcaklık sıfır derecenin altındaysa kar başlar. Ya da yoğuşmanın olduğu yüzeylerde sıcaklık yüzeyde, mesela bir ağacın yaprağının üzerinde ya da bir tarımsal aletin üzerinde ya da bir taşın üzerinde yoğuşma olduğu zaman sabaha doğru sıcaklık sıfırın altındaysa kırağı olur. Yani kırağı ne hocam? Böyle kar kristalleri gibi, böyle sanki kar yağmış gibi bakarsınız. Halbuki kar değil o. Güneş doğduktan sonra onlar eriyip gidiyor. Öyle düşünün. Kırç dediğimizde yapraklardaki su damlaları var biliyorsunuz. Yani çiğden bahsediyoruz. Bazen sabah uyandığınızda böyle yapraklar böyle sulu suludur. Hatırlayın. Yağmur mu yağmış? Yok. Sadece sulanmıştır. Eğer o halde kalırsa onun adı çiğ olacak. Birazdan şurada söyleyeceğim. Ama eğer donarsa kırç oluyor. Buzlar böyle asılır ya hani böyle çatılardan, ona benzer. Dolu da arkadaşlar, dolu aslında önce yağmur. Yukarıda bir yağmur oluşmuş. Yağmur gelirken altta ısınan hava yukarıdan gelen yağmuru alıp, yağmur tanelerini alıp tekrar yukarıya zorlarsa, yukarıda soğursa hava, yağmur taneleri donarsa onun adı dolu olur. O zaman dolu olması için aslında dolunun bir önceki hali artıydı, yani yağmurdu. Sonra o yağmur taneleri dondu ve dolu oldu. O zaman ne oldu arkadaşlar? Eksi de oluştu diyebiliyoruz en son noktası. Peki hocam sıfırın üzerinde ne var? Mesela yağmur zaten sıvı, donmamış ki. Yağmur sıvıysa o zaman artı da sıfırın üzerinde. Siz, siz, siz sizce buz tanesi mi? Yo, siz arabanın camlarına böyle değince hani yolda giderken ıslanıyor mesela sisli bir havada geçerken. Demek ki donmamış, artı da. Bulut buz mudur? Yo, o zaman bulut da artı da. Çiğ de sabah erkenden uyandığınızda ağaçların yapraklarında böyle sanki yağmur yağmış gibi su damlacıkları birikmiştir. Hatta otların içinden geçerken paçalarımız ıslanır. Hatırlar mısınız? İşte biz bunlara çiğ diyoruz. Bakın donmamış. Onun için ne oldu? Artı oldu. Biz bunlara hepsine yağış şekli diyemiyoruz. Hocam yağış desek mesela bakın kar yağış, dolu yağış, yağmur yağış. Ama kırağı yağış değil. Ne yağıyor? Kırağı yağdı. Hayır. Ne yağdı? Kırç yağdı. Ne yağdı? Sis yağdı diyemiyorum. Onlar yağış değil. Onlar yoğunlaşma. Biz yağmura da, kara da, çiğe de, kıraya da hepsine yoğunlaşma diyebiliyoruz. Doğru. Ama sadece yağışları sayın dediğimde bana yağmuru, doluyu ve karı seçmelisiniz. Diğerleri yoğunlaşma biçimi. Dikkat arkadaşlar. Peki geldim sıradaki sorumuza. Bakalım bize ne sorulmuş. Hadi bakalım.
Aşağıdaki yoğunlaşmalardan hangisi diğerlerinden daha farklı sıcaklıkta oluşur denilmiş. Kırç neydi? Çiğin aslında su damlacıklarının donması. O zaman eksi. Çiğ su damlacıkları Allah'ım artı. Kar eksi. Kırağı kar yağmış gibi böyle kar kristalleri olur. Böyle her taraf bembeyazdır. Eksi. Dolu eksi. Cevap çiğ. Bu kadar. Devam. Evet, diğer sorumuza geldim. Soru sayımız otuz iki. Yukarıda verilen yağış çeşitlerinden hangileri sıfır santigrat derecenin üzerinde gerçekleşir? Yani artıda demek istiyor bana. Donmayan bir şey. Çiğ artı, çünkü donmayan su damlacıkları. Kar eksi. Yağmur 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 artı. Dolu buz tanesi o zaman eksi. Geldim sıfırın üzerinde olanlar hangileri? Çiğ artı yağmur artı, cevaplardan B'yi yakaladım. Tamam mı? Oldu mu? Oldu de. Oldu. Güzel. Peki arkadaşlar devam o zaman. Geldim geldim geldim. Yeni bir hap bilgiye. İklim tiplerine geldim arkadaşlar. İklim tipleri deyince aslında aklımıza ne geliyor bakalım. Bakın şimdi. Şimdi ben iklim tiplerini size daha detaylı anlatacağım. Yani ekvatoral iklimin bitki örtüsü ne? Savan ikliminin bitki örtüsü ne? Çernozyum toprak görünce, çernozyum kara topraklar deyince sert karasal iklim. Maki deyince Akdeniz iklimi, tik ağacı deyince muson iklimi, teak diye yazılır, tik diye okunur. Ama şimdi ben burada sadece iklimleri kuşaklarına göre ayırıyorum. Burada şimdi sadece bunları yapacağız. Bakın iklimleri biz ayırırken, yani iklim tiplerini ayırırken mesela sıcak iklimler diyoruz, ılıman iklimler diyoruz, soğuk iklimler diyoruz. Hocam nasıl? Dünyayı şöyle düşündüğünüz zaman, ekvatorumu şöyle koyduğum zaman sıfırdan yaklaşık olarak otuza kadar olan otuza kadar olan kuşağı biz aslında sıcak kuşak diyoruz değil mi? Genel hatlarıyla konuşuyorum. Sıcak kuşak ya da tropikal kuşak. Bakın otuz ile altmış arasına biz ne diyoruz arkadaşlar? Ilıman kuşak değil mi? Ilıman yani orta kuşak gibi düşünün. altmış ile doksan arasına da biz ne diyoruz? Soğuk kuşak diyoruz ya da mesela kutup kuşağı da diyebiliyoruz. Şimdi soruyorum, sıcak kuşak deyince sıcak kuşağın içerisinde mesela sıfır ile on arasında ekvatoral iklim var. Onun üzerinde savan iklimi var. Onun üzerinde Hindistan'da, Güneydoğu Asya'da görülen muson iklimi var. Ve dönenceler üzerinde yer alan dünyanın en büyük çölü olan mesela ne olur? Sahra çölü var. Onlar da doğrudan çöl iklimi diye geçer.
O zaman ben diyorum ki ekvatoral iklim, savan iklimi, muson iklimi, çöl iklimi sıcak iklimler. Ne demek? Yani bu adamlarda kış koşulları neredeyse yok. Hep sıcak. Hocam sıcaklık farkları az. Genelde sıcak. Hepsi yağışlı mı? Ama çöl iklimi yağışlı değil. Hepsi için diyemiyorum ama genelde yağışlı diyebilirim. Ama çöl hariç dikkat. Peki ılıman iklimlere geldiğimde, yani orta kuşakta bakın ılıman okyanusal iklim. Avrupa'nın batısında, Kuzey Amerika'nın batısında etkili olan batı rüzgarları ve sıcak okyanus akıntılarıyla birlikte meydana gelen hangisiydi? Ilıman okyanusal iklim. Akdeniz ikliminden söz ediyorum. Akdeniz iklimi otuz otuz beş kırka yakın enlemlerde görülür. Türkiye'de, Fransa'da, İtalya'da, Yunanistan'da. Sert karasal iklim özellikle denizden uzakta kalan ortalama yükseltinin oldukça fazla olduğu yerlerde görülür. Mesela dünyada Everest'lerde görülür. Himalayaların üzerinde görülür. Anadolu'da nerede hocam? Anadolu'da geldim geldim. Erzurum Kars'ta. Devam ettim, devam ettim. İsviçre Alpler'de görülür. Yani yükseltinin çok fazla olduğu yerler illaki sertleşecek ve sert karasal iklim görülecek. Geldim ılıman karasal iklime, yani step iklimine. Farkı şu, sert karasal kadar sert değil. Biraz daha yumuşak. Yani yazlar daha sıcak, kışlar daha sıcak. Hocam nasıl oluyor? Hem yazlar daha sıcak, hem kışlar daha sıcak. O zaman diyoruz ki sıcaklık farkları yine fazla ama sert karasal iklim kadar değil. Zaten adı üzerinde step iklimi diyoruz. Bitki örtüsü de step oluyor. Detaylarına gireceğiz. Devam. Tundra iklimi, kutup iklimi, soğuk iklim arkadaşlar. Doğrudan aslında altmış yetmiş arasında, yetmiş beşe kadar çıkabilir tundra iklimi. Özellikle tundra iklimi bir kutup iklimi kadar soğuk mu? O kadar değil ama yine de yılın en az dokuz ayında sıcaklıklar sıfır derecenin altında. Kutup ikliminde ise sıcaklık ortalamaları yılın hiçbir günü, yılın hiçbir günü sıfır derecenin üzerine çıkmaz. Toprağı var mı kutup ikliminde? Yok. Bitkisi var mı? Bitki de yok, toprak da yok. Yerleşme yok. Tundralarda belki sınırlarda Eskimolar falan ama normalde yok diyoruz arkadaşlar. Peki o zaman geldim geldim otuz bir numaralı sorumuza. Bakalım bize ne sorulmuş? Aşağıdaki yoğunlaşmalardan hangisi diğerlerinden daha farklı sıcaklıkta olur? Ne demiştik buna, diğerlerinden daha farklı sıcaklıkta olur? Ne demiştik arkadaşlar? Dikkat. Farklı demiştik. Bir daha elden geçiriyoruz. Dikkat, dikkat, dikkat. Burada sınavda soru oluyor. Bakın eksi, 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 artı.
Geldik hadi burada bakalım bir daha. Sıfır derecenin üzerinde gerçekleşir. Çiğ artı, ya kar eksi, yağmur artı, dolu eksi. O zaman çiğ, yağmur bir üç. Neden girdim? Çünkü önemli. Neden soruyor ösym? Yoğunlaşmayı hepimiz karıştırıyoruz da o yüzden. Yoğunlaşma literatüre daha sonradan belki girdi. Evet, çok iklimin temelinde vardı ama bunlara dikkat diyorum. Aman aman aman. Şimdi o zaman geldim asıl sorumuza otuz üçe. otuz üçte aşağıda verilen iklim tiplerinden hangisi sıcak iklimler arasında değildir? Dilerseniz size yardımcı olmak adına arkadaşlarım şöyle yapıyorum. Kopya çekin. Sıcak iklim değildir denilmiş. Bakın dikkat. Akdeniz iklimi sıcak mı, ılıman mı? Ilıman. Hocam ekvatoral iklim sıcak. Savan iklimi sıcak. Muson sıcak. Çöl sıcak. Cevap Akdeniz iklimi. A seçeneği dikkat. Devam. otuz dört. Yukarıda verilen iklimlerden hangisi sıcaklıklarına göre yanlış eşleştirilmiştir? Ekvatoral iklim sıcak iklim mi? Sıcak iklim. Sert karasal iklim soğuk iklim mi? Soğuk iklim. Tundra iklimi soğuk iklim mi? Soğuk iklim. Akdeniz iklimi, Akdeniz iklimi, Akdeniz iklimi ılıman iklim mi? Hadi ılıman mı? Ilıman iklim. Muson sıcak mı? Sıcak. Hadi bakalım. Hadi buyurun. Size bıraktım. Hadi gelsin gelsin cevaplar gelsin. Hocam hepsine doğru dedin. Evet hepsine doğru dedim. Evet. Ekvatorala sıcak dedim. Sert karasala soğuk dedim. E zaten soğuk. Tundra iklimine soğuk dedim. Akdeniz'e ılıman dedim. Muson'a sıcak dedim. E hepsi doğru hocam. Hangisi yanlış? Dikkat dikkat. Aman Allah'ım. Soruyu nasıl anladınız biliyor musunuz? Bakın bu sınavda çıkmış bir soru. Ve itiraz neydi biliyor musunuz? Hocam sert karasal iklim soğuk değil mi? Herkes öyle anlatıyor ama sert karasal çok soğuk, kar yağışlı, çok soğuk, yazlar yok gibi bir şey, çok kısa. Sibirya. Evet. Ama böyle bakmayacaksın soruya. Ekvatoral iklim sıcak kuşakta mı? Ekvatoral iklim sıcak kuşak mı? Sıcak kuşak. Tundra iklimi soğuk kuşak mı? Soğuk kuşak. Akdeniz iklimi ılıman kuşak mı? Ilıman kuşak. Muson iklimi sıcak kuşak mı? Sıcak kuşak. Peki sert karasal soğuk mu? Soğuk ama kuşak olarak soğuk kuşakta mı? Değil. Dikkat. O zaman ne olur? Ilıman, ılıman, ılıman kuşak olur arkadaşlar. Bakın, bakın sert karasal iklim soğuk ama nerede? Ilıman iklimde.
Bakın bu şaşırtmayı neden yaptım biliyor musunuz? Sınavda aynısını yaptı. Dedi ki, anlattı. Ekvatoral iklim sıcak ve nemli bir iklim bölgesinde yer alır dedi. Doğru. Diğer seçeneğe geçti. Dedi ki aynen böyle. Sert karasal iklim soğuk iklim kuşağı içindedir. O, sanki o da doğru gibi. Çünkü önce ekvatoralla hazırladı bizi. Hani a ekvator sıcaksa soğuk kuşak, işte ekvator sıcaksa sert karasal da soğuktur. Ama B şıkkında soğuktur demiyor. Soğuk kuşak içinde yer alır diyor. Yanlış yaptı birçok kişi. Aman dikkat. Arkadaşlar bunlar çok önemli. Bazen bildiğimiz şeyi yanlış yapabiliyoruz. Önünüzde bir sürü test var değil mi? Sorularınızı çözerken bazen demiyor musun? Ya ben bunu biliyordum ama. İşte o kötü. Bildiğimiz halde kötü yaparsak arkadaşlar o orada biz tabii ki kaybederiz arkadaşlar. Tamam mıdır? Peki o zaman diğer dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.